Buradan ben.
3 tane.
Oyna oyna.
Hop yukarı.
Oğlum.
Ya
114 vurdum. Ahmet aldı.
kaçamadım ya.
Dikkat.
Ananı sikeyim Ahmet.
Öl be, anasını sirkeledim.
Hop yukarı.
93 olduk ya. Nasıl ya?
Silah ne?
Ben de 93 vurdum lan.
Abi Viper çok OP ya. Biliyor piç.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Diğer de orada.
Helal.
Gözcüleri gitti.
Helal.
Aa. Ha bitti.
Yakalayalım gel.
Kapatıyorum.
Yardım edin lan bana.
Hop yukarı.
57 31 falan.
Hadi biraz hareket.
Acem.
Bu ne lan?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Da yorulmasın.
Dikkat
Abi vurabilsem var ya. Ananı sikeyim. Döndüler.
C döndüler. C C.
Ananı sikeyim, bir tanesi burada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ay dostlarım.
Tamam hepsi C.
Hayır.
Bir A arkası.
Aa bir tane solunda var direkt Cem.
Page önünde window.
Hop yukarı.
Taradın.
Hoş geldiniz.
C.
Dünyanı sikeyim. Her piki kontrol ediyor kral.
Spike yerleştirildi.
Dikkat.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Salak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler ya.
Kaçış yok.
Yok edildi.
Hay amına koyayım. Ananı sikeyim seni gerizekalı.
Şu klasik tam bir su tabancası ama.
Harbi ya. Acaba gerçek hayatta da <laughs> öldürmüyor mu?
Deneyelim mi kanka üstünde?
Hadi biraz hareket.
Kaybediyormuşuz lan.
Devleyemedi. Yazık kafa.
Hay Allah.
Ay Allah.
Cem at lan onu.
Hay Tengri.
Ne? I think.
Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aç sağ.
Aldım.
Altında bir.
Hop yukarı.
Bu taraftalar.
Çok iyi.
Boş beleş.
Ananın amındaydı ya. C.
Ananı sikeyim. Tek mermi yedim lan.
Yok ya, yine aldım.
Spike yerleştirildi.
Ah be. Sayılır sayılır.
Niye bıraktın lan? Abi.
Yok burada.
Of rezillik.
Attım.
Yukarıda.
Yuhladım. Ananın ama nasıl ya?
İnsan bir bakar. Dikkat.
Short'takini öldüm ben. Lan bunlar niye girdi? Sen girip geri mi çıktın?
Evet.
Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yalan.
Ananı s**. Ben de dedim niye bu kadar ayak sesi geliyor? Allah belanı vermesin, altıma sıçıyordum.
Hop yukarı.
A3 onda.
Düşman görüldü.
3 onda.
A dönüyor hepsi.
Ben sizin o yakıcı şeylerinizi sikeyim.
Hadi hadi. Yaparsın.
Tertemiz.
Ah be.
Hadi sen oğlum, Survivor'ı niye Instagram'a taşıyor sayfalar?
Şeydeki bomba atıp geliyor.
Silkelenin.
Bekleyin. O atsın bombasını.
Eyvallah.
Spike yerinde. Dikkat.
Ya siktir git.
Mefta.
Bir düşman kaldı.
Sağda Ahmet. Gir sağdan sola dön.
Ay anam. Abi
Var. İleri.
Low HP.
İyileştiriyorum.
Yellow var mı? Tamam.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Yapması gereken şey midde ben cover'da ölmüştüm.
Bir şey mi dedin?
Beni kaldırmak.
<laughs> Pardon.
Abi duvarı güzel koysa beni de kaldırabilirdi ki. Yani.
Eskiden kaldırdığım
Bir kaldırmayın ama. Buna da kalkma be.
Eskiden kaldırdığım kadın.
Takım 13'ü geçemiyor yalnız.
13 13 13. Hristiyan mıyız lan?
Son sayı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, ne oldu? Çocuğuna bak. Leblebi atar gibi atıyor.
Savunucular kazandı.